Söküyor.
Oğlum direkt Holy Roman Empire atmışsın. Vay amına koyayım.
Solomon İmparatorluğu beğenmiyorum.
Neyse Müslümanlardan koru da benlik sıkıntı yok.
Özgün ne yaptı? dokuz yaşında.
Ben ne yapayım?
Oo.
İç savaş. Öyle bir şey. iki yaşındaki çocuk tahta geçti. Sürekli öldürüyorlar falan. Zar zor bir Rusya kurdum. Kurmaz olaydım. Ama bir dahakine sırf böyle Rutenya olarak takılacağım.
Biri beni duvara gömmeye çalışarak öldürmeye çalışmış.
Çok saçma ya.
Ne oluyor amına koyayım?
<laughs> Doğru duydunuz. Üzerime duvar örmüşler anasını satayım.
Oha.
Aha United Spanish Throne yapıyorum lan.
Evet senin.
Bu nasıl bir
Ya ben sana dedim oğlum ama benim altıma gel şahlanacaksın ya.
Bu ülke iyicene zıvanadan çıktı ya.
The Father of Spain nickname'ini aldım. Vay amına koyayım.
Ya beyler şuraya bir el mi atsanız size de belki toprak düşer.
Nereye el atıyoruz?
Size değil lan. Benim vasallarıma diyorum.
Abi bir saniye oyunu durdurabilir misin ya?
Kanka
Bizans Mısır almış.
Oha!
iç sıkıntılar var biliyor musun?
İhsan,
Dedim söküyor.
İhsan sen sökmüşsün oğlum bu ne?
<laughs>
Adam her geçen gün daha da büyüyor ya.
Çüş.
Türk müsün diyene bak. <laughs> Britanya.
Çüş.
<laughs> Aynen abi. Yine bak ya.
Adam koca Mısır'ı aldı lan.
Oğlum sen benim vasalım değil misin?
<laughs>
Ben biz İhsan'ı artık Roma ilan edelim ve bitsin bu dert bence ya.
Adam benim vasalım mı başkasının vasalım belli değil.
Abi
Bence o kadar emin olma abi.
Abi yeni Roma Britanya olacak amına koyayım ne?
Roma'yı kurmak için ne kaldı ki İhsan?
az kaldı ya.
<laughs>
Bir şey kalmadı.
Az kaldı. <laughs> Dünyanın yarısının yarısı benim oldu.
Biz büyüyoruz da şey için büyüyoruz resmen.
Adam beni
Gelin
İhsan için.
adamdan saymadı ya.
gelin bunu yesinler diye bekliyoruz amına koyayım. Onu, onu yaparken de büyüyoruz.
Biz de ufakmış gibi konuşuyor benimle.
Benim
Aa,
benim iki toprak limitim daha var. Aslında Sahara'yla alsak alsak güzel olur.
vasal limitimiz de aynı. Kaç tane krallık var altımda amına koyayım. Adam beni adamdan saymıyor. At siktir.
Kim ya?
Şey Britanya.
Abi kocaman Rusya var. Dalga mı geçiyorsun?
Ee, ne oldu ya ben anlamadım olayı kaçırdım.
Senin kuş çıldırıyor arkada.
İki tane imparatorluk bir oyunda.
Evet, evet.
Hadi gidelim tamam tamam A- a- açabilirsin abi. Sana geliyorum artık.
Bak.
Let's go.
Nasıl mina ya?
Nereye ineyim? Şeye ineceğim. Karakerman'a ineceğim.
Oğlum bu savaş kaç yıl sürer lan? Aşağı yukarı.
Senin orduların nerede oğlum?
Kanka benim ordularım şey Holy Roma'nın ordularını parçalamaya gidiyor şu an.
Abi you can vassalize Malika Malika falan bir şeyler diyor. Meğersem sen misin o abi.
Hı, Amına.
<laughs> Malika benim, evet, teşekkür ederim. Ya da kız kardeşimdir Vassalize dediğine göre. Oyuncuya o kadar net söylemez.
Yok yok sensin. Sicil'iymiş. Aynen. Sicily. Kardeşine gelse direkt atacağım zaten.
Oğlum madem vasal olduk bir İngilizce öğrenelim.
Öğrenin lan. Kaliteli.
Aa beni amcam öldürmeye çalışıyormuş. Orospu çocuğu.
Gift attım, kabul et şey Amadeus.
Teşekkürler.
Geliyorum abi.
Orçun sen kötü bölünmüşsün be.
Ben iç savaş çıkabilir kanka bu arada.
Bir savaş mı? Sıkıntı yok.
Amcamı hapse attırmaya çalışacağım.
Yollarız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu İspanya soyu kadar karışık bir şey yok şu an anlamda.
Yaparız.
Orospu çocuğu. Nerede bu amcam? Amına koduğum. Gir hapse. Ya, savaş çıkarsa çıksın sikerim ya.
Mantıklı.
Çıktı.
<laughs> Bu kadar da hızlı çıkmaz ki ya.
Güzel.
Tamam sik kadar bir şeymiş, bir şey yok. Amcamı sikeceğim artık yeter.
O zaman bitiyor ya.
Adam beni üç tur öldürmeye çalışıyor ya. Allah Allah.
O amca değilmiş oğlum o zaman.
Aa, plane'de yakaladım yine. Eyvah.
Oğlum. Your player here uncle and vassal diyor.
Neuer ülke değiştirdi. Dayanamadı kakoldu.
Yerimi öldürüyorum ama bir şey olmaz.
Vasal hem değil mi bir de?
Adam wipe attı amına koyayım.
Adamı içeriye atamadın mı?
Kabul etmedi. Siktiri çekti. Ben de daldım herife.
<laughs> Çok atarlı görüyorum ben Neuer'ı.
İyi yapmışsın.
Çok sinirli ya. Çok sinirli.
Keşke karısına bazı hareketler yapılırken de böyle olsaydı.
Abi üç kere öldürmeye çalıştı herif. Ya karı değiştirilir de amca değiştirilmiyor.
<laughs>
Ya götürüyorsa C K ikiye gelin.
İşte bu.
Evet. Orçun Bey gene ayıdan varis. Attan bir bishop'luk.
Aradığım lezzet. C K iki.
Vallahi Kaan abi az sonra ben aradığın lezzeti göstereceğim.
O ibne nerede ha? O ibnenin ben bir evini bir işgal edeyim de belki bana bir esir düşer ya. Yavşak.
Herkes ne kadar sinirli ya.
Herkes çok sinirli.
Hayır abi, her seferinde Özgün abiye her seferinde aynı herif isyan ediyor ya.
Türkiye'de mi yaşıyorsunuz arkadaşlar? Bu ne sinir ya?
Allah'ım ya Rabbim.
Ya bu seferdikleri sikeceğim yeter.
Bu ne sinir?
<laughs> Ne oluyor bu?
Abi tüm trade'leri onlar yapıyormuş ya. Event geliyor sürekli.
Trebüşeler gelmiş.
Oğlum Fransa'nın İngiltere'nin içinde niye toprağı var?
Oradan o o o, o dükü aldı, şey yaptı.
Kanka çünkü adam benim vasalım ya. Yok adam
Kral yaptı.
Kudüs'teki amcam ne bok yemiş ya böyle.
vasalım ya. Boştu, boştu mu?
Ya biz boşuna oynuyoruz. İki tane adam o en son bir ortada
Beyler
Ne yapayım, bütün, bütün Afrika'yı alayım.
Abi her an- her an- her an patlayabiliriz.
Ya harbiden bu arada.
Senin için Afrika'yı tamamen alayım istiyorsun.
Oyun çok, çok ince iplikte yani. Bir şey olabilir.
İnsan bence bir şey patlar yani.
Savaş çıktı yine ya.
O zaman hemen Britanya kralını kaçırıyoruz.
Ney?
Tamam, tamam bu sefer yardım lazım bana.
Bir şey değil mi? Britanya
Dur dur dur, bitirme abi savaşı, bitirme bitirme bitirme.
Şey ele geçirdi ya. Gürcü.
Hani sizin olsam hayatta kaçırmazdım.
Geldi buraya.
Yine ayaklar yere değmiyor ya.
Gürcü ele geçirdi şeyi.
Sıkıntı yok abi, dövdük ya en azından. Şeyi bitir şimdi.
Ekonomi çöktü çünkü.
Abi sürekli benim tahtıma claim atıyor. Yine öldük amına koyayım.
Öldün mü?
Sonsuza kadar zindanlara atacağım, bırakacağım orada.
Ben Neuer'ı görmek istiyorum.
Gebersin orada ya şerefsiz köpek.
sekiz yaşındasın Neuer.
Kanka ön- Abi.
Düz evlilik mi yaptın lan? Erkek mi o çocuk?
Hı.
Sexual orientation man.
Tamam, siktir et içeriye, buraya gel amına.
Kanka geliyorum.
Öldü zindanda.
Oğlum Leon bile bana daldı ya.
Allah Allah ya.
Yorgun demokrat olduk yine.
Allah'ım şu stresten kurtar bu hatunu, çıldıracağım şimdi.
Lan sen şeyi H R'yi mi söküyorsun Dursun?
Ne?
Şimdi fark ettim. Bütün H R'yi mi alıyorsun?
Yo. Oğlum H R'yi benim kendi vasalımı yapacağım. Oradan da Eray alacağım. Sonsuz Eray.
What the fuck? İki tane imparatorluk tutamazsın ki oğlum altında. Ölürsen patlar bütün Avrupa.
İyi. Heir'in ki oğlum.
Heir'im değil oğlum. Babacım seni sikerim. Bana bak çocuk.
Oğlum basbaya söküyorsun ama <laughs> ne Allah Allah gözüküyor.
Adama bak
Oğlum iki imparatorluk tutamazsın.
K B B sen bir rahat ol.
Patlayacaksın.
K B B rahat ol.
Patlasın amına koyayım sana ne ya?
Doğru.
Ne yaptı? Ne oldu?
Holy Roman çıktı içinde.
Üzgün abi. Ayıp oluyor.
Ya amına koyayım.
Az önce beni adamdan saymazken ayıp değil miydi İbne?
Ne? Ne? Anlamadım.
Dünyada iki tane imparatorluk var, aramızda paylaştık falan, artist artist konuşurken iyi miydi diyorum.
<laughs>
Abi ben Leon'a vereceğim ülkeyi ya.
Ne oluyor abi? H R nasıl Fransa'nın içinde hala? Ne oluyor? Ne bitiyor?
Ya K B B.
Abi harita çok karışık ya.
Ya. Oğlunu H R'yi
Ağzına sıçtın
H R,
imparator yaptı.
zaten.
H R Britanya'da.
Oğlum adamı hapse atmak için savaştım.
Ah.
Bir ay sonra hapisten kaçtı.
Şey yapacak. Geri çocuğun doğan çocukların hepsini disinleyecek, öldürecek falan. Hep bir kişi de tutacak. İki tane imparatorluk yönetecek. Öyle yapacak.
Oğlum nasıl intihar ediyorduk lan?
<laughs> Ben bir şey demek istemiyorum artık.
Ahmet yardıma geliyor bak.
Bir şey olsun.
Oğlum ben senin o savaşında dedim ki yardım edemiyorum. Sıkıntım var.
Abi Leon Barcelona'ya vermektense Leon'a vereyim bari. Ya da birini dövüp yerine.
Wow.
Stres birazdan üç level olacak anasını satayım.
Aa oğlum adamı öldürdüm lan. Öldürdüğüm için savaş bitti.
Erkek ya. İki tane şey söktü.
Hacca gidince stres düşüyor muydu?
Yok hayır.
Yapacak bir şey yok.
Tamam senin şunu çağırayım abi ben.
Strese de inanacaksak bu yaştan sonra.
Çağıramıyorum ki.
Düş düşer.
Bana, biri bana dışında niye intihar etmenin olmadığını söyleyebilir mi?
Oy, çok, Çok güzel bir touch verdiler bana.
Niye yok bu? Benim acilen ölmem lazım.
Harbi intihar etme vardı, o niye gitti?
Evet,
Abi beni de öldürür müsünüz ya? Ben dayanamıyorum, kalbim dayanmıyor.
Var bende şu an.
Bazı özellikler olunca oluyor ya.
Ben mesela şu an yapabiliyorum.
Aynen.
Ben niye yapamıyorum?
Mets amına koyayım, buraya gel, dağda savunacağız.
yüz yıl yaşatacak çar yapmasaydım iyiymiş amına koyayım.
Yapmak istemiyorum.
Dur lan, stres kazanmam lazım.
elli altı yaşında.
Yazılım okusaydın amcık.
Benim stres kazanmam lazım. Acilen.
Oğlum hacda stresi indiriyormuş lan aşağı. İndirdim.
Aa. Vay be.
Ananı sikim, Barcelona nasıl vurdu bu askerleri?
Eventle geliyor ama.
Ha event mi? Tamam o zaman.
Evet evet.
O zaman.
Vallahi Uhud savaşı oluyor. Okçular gelin amına.
Mubarizun ne ya?
Şimdi ya.
Gerçi zaman yeter mi ki? Öldüreyim mi ki seni? Dursun.
Eyvallah. Bir şey diyeceğim babacım, sen varisimi öldürmezsin değil mi? Bak Varisimi öldürme.
Yok.
Sana güzel güzel artifactler yollayayım.
Senin kendine oğlum, şu anki yaşayan kişiyi diyorum.
Şu anki yaşayan kişi öldür.
Size bir şey diyeceğim.
Sana Fransa'yı vereceğim.
Ha öl şey diyor.
Arap kültürüyle harmanlandığım için deve falan basabiliyorum. Ve özel ağır piyadem var. Özel ağır piyadem. Mubarizun diye. kırk yediye yirmi altı statları.
Bak sana para falan yolluyorum. Öldür.
E, para şey bırak veriyorum adamlara. Bana para
Bekle, yollayacağım hemen. Şimdi
Lan senin bana yardım etmen lazım oğlum, ölüyorum amına koyayım.
Kanka savaşa çağırmam lazım. Ben savaşta değilim ki.
Çağıramıyorum ki.
E ben nasıl geleyim oğlum?
Ama, Amadeus var ya, Amadeus.
Ben.
Amadeus.
Yani onun abi kralın ismine ve tipine baksana abi, bu kadar benzer o benzetemez ya.
Amogus Caesarus.
Hayda dur.
Al Noir.
Abi Mets bile yardım ediyor. Kaan yardım etmiyor.
Bak abi adamın hakikaten.
Yol gelemiyorum ve sürekli para atıyorum sana yani. Daha ne yapabilirim?
Neyse Metz'le döveceğiz mi?
Oğlum merak ettim lan nasıl bir şey olacak. Öldürüyor.
Öldür beni de bir görelim oğlum.
Oy para. Sonunda para gördü gözümüz. Ülke para kazanmaya başladı ya.
Niye ölmem Oğlum sen yapacağın işi.
Bak ortaya çıktı ya. Oğlum senin şey Spy Master'ın ne? Görevi neydi ki?
Ya planları sektör atmaydı da. Şurada random bir yerden ben buna şey aratayım. Tamam mı? Bu adam şu an işinin başında değil.
Dur dur.
İndir beni.
Para lazım ya. Bina dikeceğim, para yok.
Abi Barcelona bu kadar taşaklıysa bana niye hiçbir savaşta yardım
Başkalarını da sokuyorum oraya.
Bize güzel birkaç savaş lazım şu an. Birazcık para oturup toplayalım. Sonra da pataküte pataküte gidelim.
Aha. Aha.
Öldün mü?
Oha.
Amına koyayım.
Öldüm. Öldüm.
Şimdi abi nasıl patlayacağını izleyin.
Öldü.
Abi bu, bu adam yanıma yanıma gelip gelip duruyor.
Gerçek elçiliği.
Abi H R'yi mi aldı bu?
Ya.
Patlayacak.
Allah aşkına şunun liderini bir öldürsenize. Nasıl patlayacağını görün sonra.
Bir tane çocuğu var.
Patlayacak oğlum. İkiye ayrılacak. İki imparatorluk tutamaz elinde. Yeğenine, otuna, bokuna gider.
Start the shame.
Bak Bohemia kralına gidiyor şey H R'ye şu an. Öldüğü an Bohemia kralı olacak. Britanya kime gidiyormuş? Britanya'da İskoç kralına gidiyor bunun şeyden sonra.
Oldu? İntihar mı ettin lan, nasıl öldü?
Yok, öldürdü ya. Kim öldürdü de ben çok iyi biliyorum.
<laughs> Ulan yine böyle bir...
Güzel güzel.
Oğlum bu senin hanedanının son çocuğu lan, ölürsen İskoç kralına gidiyor.
Koç kralı evet. Hanedandan oğlum.
Aynı hanedan mı? Aynı.
Okuma yazma yok mu Kaan?
Pardon.
Bir şey diyeceğim. Yani neyse ya.
Direnmen Empire tekrar çıktı abi. Çok
Ha orospular teslim oldu.
Nazarım değdi Kaan.
Yok abi ya. Nazar olayı değil.
No, Neuer mi öldürdü?
Vallahi benim alakam yok.
Ne oldu? Özgün pezevengi mi yaptı? Hmm.
Kim olacak başka?
Ben Diplo Range'in içerisinde değilim ki, hiçbir şey yapamam.
<laughs> Ben para bile atamıyorum.
Holy Roman İmparatoruyum ben. Hani Holy Roman İmparatoruydum yani.
O zaman dur.
Oğlum oldun ve öldün amına koyayım, şey yapacak, plot yapacak zaman yok mu?
Yani birisi sana önceden başlatmış onu.
Aynen.
Hiç zannetmiyorum.
O kadar hızlı sürede kimse kimseyi öldüremiyor ki.
İnsanın ses çıkmadığına göre.
Yapamıyorum oğlum. Benim
<laughs>
İnsan zaten korkan teki.
Murder yapamıyorum ben.
Oğlum İmpa Bizans ve Britanya'da çok para var yalnız. Biz fukara insanlara biraz görseler mi ya?
Yalnız bana fukara demezsen Sevineceğim ya.
ya.
Bakayım.
Bizanslı Gabes'e para gönderse
Sen, senin ayrı bir suratına sıçacağım ben. <laughs> Sen bekle. Sen benim radarımdasın.
Ben gelişen bir Polonya'yım yani, böyle olmaz.
Gelişen Polonya'ymış. Pezevenge bak.
Adam ölecek zaten. Ağzını burnunu kırdılar. Senin bir şey yapmana gerek yok.
Eyvallah Aris, teşekkürler.
Bir baksana. Beni geldi kendi vasalım dövdü.
Beşinci ayın kutlu olsun.
Evimde amına koyayım ya.
Gördüm gördüm. Suratına sıçmışlar. Çok hoşuma gitti.
Hı. Ne yapıyoruz? Bitiriyor, bitiriyor muyuz?
Sen niye böyle bir konuşamadın bir şey oldu?
Bir, bir şey alabilir misin?
Gitgide artık bak görüyor musun? Ben bir I Q'ya indim artık kelimeleri tamamlayamıyorum.
İşte <laughs> Karadenizli'ye bağladın bakıyorum.
Ben şu imparatorluğu bir kursam.
Bitiriyor muyuz?
<laughs>
Ne oldu ya?
Bitiremiyoruz.
Ben tutarım diyordu hepsini. Tuttu. Ay, ay, aldı eline.
Ya bir taklit yapacağım, hemen klip alacaksınız bak şimdi.
Tuttu diyorum. Adamlar assassinate yaptığı içindir.
<laughs> Ne taklidi oğlum?
İmparator olur olmaz beni assassinate dediği içindir Çanakkale gireni.
Şimdi uşaklar askerdeyken ben beş, <laughs> beşten beş
<laughs> Ne bu, Hamit'in taklidi mi?
Estağfurullah haşa.
<laughs>
Çok hoşa gidildi ya.
Hemen klipleyelim. <clears throat>
Ay. İyi eğlendik.
Oğlum o keskin nişancı tüfeğiyle olan halini sen bir görseydin var ya, ne taşak geçerdin ya.
Ya ben şeyden korkuyorum. Hani yayının başında onu söyleyecektim. O şimdi gelecek böyle. Karşıda beş tank vardı. Ben böyle keskin nişanlıyla beşini birden vurdum ya.
<laughs> Oğlum e bize yapıyor zaten.
Böyle anlatacak diye korkuyorum.
Ben bir tek generallere selam duruyorum. Ben teğmenlere falan durmam diye böyle <laughs> herif şey yapıyor.
<laughs>
Atar gider yapıyor yavşak.
Geldiğinde sen düşün yani. <laughs> Haftalarca süre, sürmese bari.
Gördüğü ilk uzmana ayağa dikiyorlardır onu.
Babacığım gönderdim, kabul et bak sana.
O da Trabzonlu bir şey olmaz.
Ee, ne verdin efendim?
Kabul et gör.
Ya bak altmış yıldır toplayamadığımı şimdi iki, iki şey de verdi.
Kabul et.
Bak dalga geçiyor benimle.
Lan nasıl bir değişiksin oğlum sen.
Kaskonu da verebilir misin? Onu da, onu da şey yapsana.
Değişik.
Gascon'u da yolladım, kabul edersen.
La onu da bana ver.
Eyvallah.
Oğlum biri yine beni öldürmeye çalışıyor ya.
Gelmedi.
Başlayacağım.
Ya sen de öl artık da kurtul be.
Vallahi Kaan abi ya.
Kaskon gelmedi.
Ay biri beni öldürmeye çalışıyor.
Nasıl ya?
Ortaya çıktı bu sırada.
Ha, Gascon ve Fransa'nın altında onu veremiyorum maalesef.
Ama devam ediyor öldürmeye.
Öyle ya, çok saçma.
Ama ölmüyorsun.
Ama ölmüyorum. Ama öldürmeye <laughs> çalışıyorlar hala.
Üstüne beton duvar çektiler, ölmedin.
Manyaklık ya. Vallahi oradan da kurtulduk.
Oha lan, ben Fransa'nın da imparatoruyum.
Sen bu hayata çivi çakmış gibisin ya.
Ben bu arada üç adet imparatorluk yönetiyormuşum o ara.
Ben evet çakıyorum çok fena.
Fransa'da imparatorummuş.
<laughs> Yedi iklimin üç imparatorluğun şeyi emiri.
Fransa'da benim imparatorum olmuş ya. Aynen.
Adam üç imparatorluk yönetiyor.
Ama işte yok oğlum artık iki.
iki gene fazla amına koyayım. Ben daha birinciyi kuracağım diye götüm çatlıyor şurada.
Oğlum o korkak kimse amına koyayım adam gibi söylesin.
Ben değilim. İhsan'dır. İhsan'ın sesi çıkmaz.
Ben de değilim oğlum. Telefonla konuşuyordum.
Ya işte gir lan amcaya bak.
Gerçekten ha. Şaka yapmıyorum oğlum, yapsam söylerim.
Doğru sö- doğru söylüyor. Arkada telefonda chemsex yapıyor. Hmm.
Ya hayda.
Oha. Deşifre etti adamı.
Bir dakika, sen nereden biliyorsun bunu abi?
Aynen abi.
Yapıyorduk dedim. Sonunu tamamlamadım galiba ama.
Ha.
İnanamıyorum ya.
Orçun ben seni hazineye göndermeye çalışıyorum.
Çıldırırsın amına koyayım.
Sen kabul etmiyor musun? Ne yaptın?
Lan! Gene öldürdüm.
Bir daha mı öldün?
What the fuck, ne oluyor oğlum, yavaş.
What the fuck man?
<laughs>
Adam gittikçe
Knighthood.
O indirekt kas ne yapıyorsan yap, indirekt kas.
her gün ölüyor adam. Her gün biraz daha.
<laughs> Zor ya neyse.
Zor.
Ne diyeyim amına koyayım.
Diyeceğim amına koyayım, köylüler ultimatom atıyor.
Ulan yeni ülkeyi topladık. Benim kadar pro bir oyuncu yok ya.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Ya İ- İsveç'i bıraktı. Kastilya'ya geçti. Kastilya yok oldu. Orada takılıyor adam. Benim kadar pro oyuncu yok dedi.
Nasıl yok oldu ya?
Nasıl var? Anlatsana biraz.
Var baya. Böyleydi zaten. Aragon'u aldım bir de üstüne.
Hate be.
Ya he he.
<laughs>
Müslümanları da ısıracağım oğlum, bekleyin.
A, kendi çocuğumu kendi çocuğum diye öldüremiyorum.
Of şükür be.
Neden?
Kendi çocuğunu öldüremiyorsun zaten, evet. <laughs> Başkası
Tamam sürekli birine
Öyle bir şey yoktu.
oralı.
dalma be.
Ben de almadım oğlum ya.
Öyle bir şey yoktu.
İhsan yedim.
Ya İhsan götüne koyayım, her yere mospor yaptım, bu ne böyle?
Arda arda kralları öldü.
Abi ne güzel işte ya. Gel.
Venedik İhsan'ı öldürse ya anasını satayım.
Gel buraya ya. Sen kaçamazsın bir yere.
Abi Bizans beni çok korkutuyor ya.
Çıldıracağım amına koyayım. Bizans orada kocaman olmuş, adamlar beni öldürüyorlar sadece. Full focus hem de. Zor.
Pırt.
Bizans bir ısırsın da.
Artık sen abi. Geliyorsun hava hava atıyor.
Ya Bizans ısırınca göreceğiz.
Bizans sessiz sessiz oynuyor herif.
Doğru. Doğru.
Özgün mü yoksa cinayetin arkasındaki isim?
Ya özgür abi kim
Yoksa
Hmm.
olacak Allah aşkına ya.
Oh shit.
Adam oturup intrik kasıyor anne.
Hmm.
Yapamıyoruz.
yapamıyoruz dedi ama bakın dikkat edin.
<laughs> Peki.
O da ilginç bir bakış açısı.
Çok doğru.
O mesaja dikkat edin.
Ya abi ben özgür olmak istiyorum ya.
Bu gücü güvenim. Hmm.
Ol o zaman.
Ay sokacağım senin özgürlüğüne.
Dynasty of Many Crowns yapmak istiyorum lan, sus.
Yine bir
Faction başlat.
Ben zaten onu Grand Independence yapacağım.
O sen yine Faction patlat, patlat orayı bir.
Niye patlatayım oğlum, adam beni salacaksa ya.
<laughs> Daha keyifli.
Evet patladım ya.
G G.
Tamam.
Ne? Patladın mı?
Evet.
Ne oldu?
Ebesinin amı oldu kanka.
Küçücük bir çocuktu oğlum, öldü adam, başka biri geçti başı.
Bak abi eşek Var.
Bir daha öldü.
Her türlü bastırırsın o isyanı.
Aynen on beş bin diyor abi, ne olacak?
İsyan da demiyor galiba, çocuğun ölmesi.
Tamam oğlum, karşında on beş bin de ezik on beş bin yani.
Ya oğlum A I bir arada kullanamaz. Vur sen ayrı gayrı gördüğün orduları vur. A I beraber kullanamıyor ordusunu uzunca süre. İsyanları yenmek kolay.
Vallahi abi şu an on beş K'ya yakın orduyu dip dibe tutuyorlar, nasıl yani?
Nasıl bir araya geldiler oğlum? Hepsi ayrı yerden ayaklanıyor bunların.
Ya benim niye çocuğum olmuyor amına
Tamam, araziyi kullan o zaman. Araziyi kullanarak üstüne çek herifi.
sen, Senin karakter...
Yani be, benim üzerime assassinate atan kim şu an? Atmasın yeter amına. beşinci assassinate falan olacak.
Anladım.
Biri de beni öldürmeye çalışıyor ama anlamadım vallahi.
Tamam, heteroseksüel olduğumu anlamışım, güzel.
Ne?
Canım bak sana bir artifact gönderiyorum. Lütfen bunu oku. Lütfen dine imana gel artık, yeter.
Bu ne lan? Fear of Cairo. <laughs> Peki. Ya ben bunu nereme sokacağım? Bende var oğlum bu.
Yenisi de alırsın kanka. altmış yıl sonra
Sarayımda var bu. Spear. Bende var Spear.
altmış yıl sonra bir daha okursun.
Of, gelişine vuracağım. Gel buraya.
Artık delirdin K B B adam.
Ya çocuk yapın çocuk.
K B B adam.
Abi bizim bitirebilir miyiz gayrı?
Bitirebiliriz tabii ki Özgün.
Olur.
Of. Bak dinlene dinlene dövüyoruz. Oyunu tam zamanında durdurdular.
<laughs> Ne güzel, ne güzel imparatorluk oldu böyle ya. Güzel.
Ben şu İngiltere kralını bir daha öldüreyim bari.
Zor.
Oha.
Ne saçma bir Avrupa
Şey eventini biliyorum yani. Şu an biri plot atıyor da kim atıyor bilmiyorum. Orçun sen misin yoksa?
Ben şey atıyorum ya, pasa Britanya atıyorum ben.
<laughs>
İtiraf geldi.
Polonya'dan ses çıkmıyor. Polonya bak şey yapmayacağız.
Ya, ben, Ya.
Aa West Slavia olmuş abi. Empire olmuş.
Ben, atmıyorum.
ben Ben aga bunun üzerine Bizans'ın altına girerim. Başka türlü de kendimi kurtaramam. <laughs>
Ben atmıyorum. Ben Rusya'yı dost olarak görüyorum abi. Düşmanlığım yok benim Rusya'ya.
Ben daha büyümem yani. Batıya büyümem. Doğuda muhtemelen şey Rusya gibi gideceğim doğuya doğru.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Neyse salıyorum oyunu save aldıysan.
şey Morjgin morjgin yok mu ya?
Laze'nin soyunu kurutacağım amına koyayım.
Aldın mı?
Paralar.